Demedim.
Öğrendiniz ya, ben sizi duydum.
Duydun mu?
Duydum, evet.
Gözünü yedi.
Öğretmenim, ben çok susadım de Okay.
Öğretmenim, ben çok susadım.
Evet, çantadan su içebilirsin Okay.
Tamam öğretmenim.
<laughs> Öğretmenim, ben açıktım.
Öğretmenim.
İçtiniz mi?
Evet.
O zaman derse devam edelim.
Evet öğretmenim.
Hoşuna
Ne yapacağız öğretmenim?
Öğretmenim.
Bugün beyaz takım ve kahverengi takım savaşıyor. Savaşıyor.
Öyle mi?
O oyunu oynayacağız.
Tamam.
Şimdi televizyon izleyeceğiz.
Tamam öğretmenim.
Hadi herkes sandalyeye televizyona koysun.
Tamam öğretmenim.
Tamam.
Çizgi film mi?
Koyduğunuza göre artık açıyorum.
Tamam.
Arada televizyon da izletiyoruz eğitici.
Ha, evet.
Televizyon var.
Çizgi film oynuyor.
Hangisini açalım?
Açalım. Açalım öğretmenim.
Hangisini açalım acaba?
Çizgi film.
Peppa açalım öğretmenim.
Hayır, benim televizyonda Peppa yok.
Yok mu?
Ne var?
Ne var?
Ne var öğretmenim?
Ama oyuncaklı Peppa var.
Tamam, onu izleyelim.
Olur. O da olur öğretmenim.
Maymunlu da var.
Maymunlu da olur. Onu aç o zaman.
Ya da fare de var.
Fare olmasın, ben çok korkuyorum öğretmenim.
Hangini açıyorsan aç.
Açıyorum. Şu kırmızı düğme basma düğmesi olmalı.
Evet.
Tamam.
İşte görüyor musunuz?
Heh. Tamam öğretmenim, görüyoruz.
Belgesel mi öğretmenim bu?
Bu belgesel değil.
Ne bu?
Tabii ki hayvanlar.
Hmm.
Belgesel.
Öğretmenim, hiç bize resim yaptırmadın sen.
Bu gölgeyi aynı masallarda anlatırız.
Tamam.
Yastıklarınızı bana verin.
Buyurun.
Buyur öğretmenim.
Siz de verin. Hadi sen de ver Nazlı.
Benim yastığım burada öğretmenim, taşıyamazsınız.
Nazlı, sen de ver öğretmenim.
Sonra alın bunu da.
Ah, bu kadar yastıkları alacağım bana taşıyamıyorum Arnold. Şimdi bunları yastık. Şimdi bu yastıkları saklayacağım.
Tamam öğretmenim.
Bir tanesi buraya. Bir tanesi de buraya. Bir tanesini de buraya. Evet, şimdi yastıkları arayın.
Arıyoruz. Yok öğretmenim. Yastıklar gitmiş.
Nerede yastık?
Yastıklar burada. Bakın burada.
Evet. Birisi nerede?
Şimdi bir tane daha burada.
Okay, papağanları sorsana.
İşte biri de bahçede.
Papağanlar.
Papağanları öyle yapar.
Yok yok.
Papağanlar neden bizim taklidimizi
Artık alabilirsiniz yastıkları.
Öğretmenim.
Öğretmenim, bir şey sorabilir miyim?
Ha, ver öğretmenim.
Sor bakalım.
Ha.
Papağanlar neden bizim taklidimizi yapar?
Papağanlar bizim taklitimizi yaparlar.
Evet.
Papağanlar öyle yapar tabii.
<laughs>
Sonra anneniz gelip sizi eve götürecek.
Tamam
Tamam öğretmenim.
Bitti, ders bitti.
öğretmenim.
Tamam, yeter.
Yaşasın, ders bitti.
Ders bitmedi ki.
Bitti bitti, yeter ama.
Daha bitirmedik.
Aa,
<laughs>
Şimdi tıraş küpü oynayalım.
Az önce
Tamam.
evet.
oynadık ya tıraş küpü.
Biraz daha oynayalım.
Biraz daha oynayalım.
Tamam.
Ha. Oynadık öğretmenim.
Oynadık.
Evet, rengarenk oyuncaklar tabii ki
Hı.
Ha.
küpün üstüne koyun, öyle beton yapacaksınız.
Tamam öğretmenim.
Hadi ne duruyorsunuz?
Tamam yapıyoruz.
Yapıyoruz öğretmenim.
Ha.
Yapıyor musunuz?
Evet.
Ey dede! O günde fotoğraf çekinmez.
Ha.
Tamam.